Evet arkadaşlar, burada ise gördüğünüz gibi e, bu karakterin, ölmüş olan karakterin kolunu görüyorsunuz. Kolu garip bir şekilde içine girmiş. <laughs> İçine girmiş. Aynı e, durum Ezio'nun babası için de geçerli. Kolları çok garip bir hal almış. Koluna ne yaptılarsa artık bilmiyorum. İlginç bir e, bug olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bunu da keşfetmiş olduğumuzu söyleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda boşluğa düştük. <laughs> Oyunun boşluğundayız şu anda. Gördüğünüz üzere tüm şehir ayaklarımızın altında şu anda. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama birden çatının üstünden e, suya atlayayım dedim. Atlama dolaydım, direktmen boşluğa düştüm. <laughs> Şu anda oyunun boşluğunda tüm şehri haritasını yukarıdan görebiliyoruz. Oldukça büyük bir haritaya sahip ancak hayatım boyunca o kadar Assassin's Creed serisini oynadım. Kaç defa almasına rağmen bunu, Brother'ı, bu benim dördüncü kez oynayışım olacak. Ancak ilk defa bir boşluğa düşüyorum. <laughs> Bakalım ee, ne gibi bug'lar daha bulacağız, göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda burada ilginç bir bug'ı daha keşfettik. Gördüğünüz üzere silah havada kaldı. Ee, askeri yukarıdan aşağıya attı. <laughs> Silah böylece e, havada kaldı. Bilmiyorum artık ne olacak. Bunu da keşfetmiş olduğumuzu belirtelim. Şu anda oyunun boşluğunda <laughs> gondol sefası sürüyoruz. Gondol team olarak. <laughs> Bakalım nereye kadar gidecek, şimdi hep birlikte göreceğiz. Şu anda e, hani yukarısı kara olmasına rağmen aşağıda deniz. Yani bildiğiniz karanın altında, toprağın altında devam ediyoruz. Ben de bilmiyorum ne olacak. Bakalım şu anda nerelere kadar gidebil-, gidebileceğiz. Bakalım oyunun e, sınırına gidebilecek miyiz? Orada belki ölürüz, bilmiyorum. Buradan e, mevcut değil diyor. Ve öldük. Yapacak bir şey yok ama hala karakter <laughs> düşüyor aşağıya. Evet. Bakalım yeniden baş, boşluktan başlayacak, bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Evet, şimdi şu an oyun düzeldi. Evet arkadaşlar, bunu da keşfetmiş olduk. Burada ise arkadaşlar e, bir sır diyelim. Oyunla ilgili e, oyuna bir e, mesaj gönder-, e, şey yapmışlar. Gördüğünüz üzere e, bazı karakterler elma yiyorlar. Bakın elma düştü az önce orada yerde. Bakın şurada elma yiyenler var mesela.
Bunlar böyle takıldı mesela şu an. Hareket edemiyorlar. Hem ba-, farklı bir bug'ı yakaladık. Hem de, e, elma meselesine gelirsek, e, elma meselesi hani, e, Assassin's Creed iki oynayanlar da bilir. E, Adem ile Havva'nın hani, e, yasak meyveyi yemesi, hani, e, elmayı yemesi, e, o yasak meyvenin e, elma olduğunu, e, söylenir. Öyle bir efsane var. O efsaneyi de böyle gönderme olarak, e, oyuna vermişler, gö-, e, koymuşlar. Gördüğünüz gibi az önce karakterler de dondu ve az önce atın geçmesiyle <laughs> düzeldi. Bunu da keşfetmiş olduk. Burada ise arkadaşlar gördüğünüz gibi su kemeri var. Oyunda, e, belirli sayıda, ya-, yanılmıyorsam sekiz dokuz tane su kemerini, e, tamir ettiriyoruz. Yeniden inşa ettiriyoruz bir manevi. Gördüğünüz gibi burada, e, su kemerinden akan su hani yere bir, e, akmıyor. Tamamıyla yerin, e, nasıl söyleyeyim, yeri geçiyor. Yeri, e, baklı bir şekilde geçiyor. Oyunun boşluğuna doğru akıyor su. Yani burada gördüğünüz gibi herhangi bir hani, e, çamur yok, su yok, su barakası yok. Şurada ufak bir şey var ama onun, e, ne, yataktan akan suyla hiçbir alakası yok su kemerinden akan. Evet, bu da ilginç bir bug olduğunu söyleyebilirim. Bunu da keşfetmiş olduk.
Guidi e dei
Burada ise arkadaşlar gördüğünüz üzere bir pikniği görüyorsunuz şu anda. Ee, <laughs> yaklaşık, e, Rönesans döneminde bir piknik <laughs> şeklini görüyorsunuz.
La fortuna è cieca, ma anche la morte lo è.
Öyle böyle bir hani yeme tarzı yok. Adamlar ne buluyorsa alıyor gördüğünüz gibi. Çoğu, tabakların çoğu da yerin dibine girmiş zaten. Evet, bunu da keşfetmiş olduk.
Suona il cannone, piovono pallottole.
Hayvan gibi yemek <laughs> yiyorlar. Burada gördüğünüz üzere bir ağacın, e, artık kayanın içerisine gömüldüğünü görüyoruz. Yani içine girdiğini görüyoruz. Muhtemelen, e, oyun yapılırken bu, e, bizzat bu şekilde olmuş. Yani onun haricinde kayacak hali yok. <laughs> Bu da ilginç bug'lardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Burada ise arkadaşlar gördüğünüz üzere ölen, e, askerlerden bir tanesinin cesedi gördüğünüz gibi çatının üzerinde kaldı. Yarısı aşağıda, yarısı yani boşlukta, yarısı çatıda kaldı. Gördüğünüz gibi hareket etmiyor. Öyle kaldı cesedi. Şu anda bug'a girdi. Evet, böyle bir, e, bug'ı da keşfetmiş olduk diyelim. <laughs> Burada ise arkadaşlar gördüğünüz gibi ceset tamamıyla çok farklı bir hal aldı. <laughs> Çok farklı bir hal aldı yani. Plastik mi diyeyim artık, lastik bir jimnastik bir insan mı diyeyim, ne diyeyim yani, nasıl bir asker. Kendisini yukarıdan aşağıya çektim. Öldükten sonrasında bu şekli aldı. Cidden ilginç bir bug olduğunu size söyleyebilirim. Şu hale bakar mısınız ya? <laughs>